Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber minişleri sayacağız. Tek tek inceleyeceğiz. Sonra eşyalarına ve kartlarına, bizde olmayanlara ve olanlara bakacağız. Hemen başlayalım. İlk olarak şöyle bir balık minişi var. Bu suşili şeyden çıkmıştı. Bu çok güzel gerçekten. Benim böyle büyük balığım hiç yoktu. Yani küçük var sadece iki tane o da. Böyle balık minişleri ben çok seviyorum. Çok tatlı. Böyle kuyruğu falan da kocaman. Efendim oğlum? Neyse böyle. İkincisi de su hayvanı olsun. Oğlum yapma. Evet, köpek balığına bakalım. Böyle, bu da çok tatlı. Benim daha önce hiç köpek balığı minişim olmamıştı. Ve galiba Hasbro'nun da köpek balığı minişi yoktu. Bunu yeni çıkarmış olabilir. Çok tatlı. Evet, şimdi üçüncüsü de bu karınca minişi olsun. Bu L P S Makarons T V'nin maskotu. Ya bu çok tatlı. Ee, yapma oğlum. Ee, bunu çiftlik setinden almıştım galiba. Çok güzel bu. Çok beğeniyorum. Dördüncü minişimiz de bir tavşancık. Bunun da boynunda bir e, şey vardı, atkısı vardı. Şu an şuradan bulabilirsem hemen. Ne, neyse ona sonra bakalım. İşte böyle bir tavşan. Bu e, herhalde soğukta bir tavşan. Çünkü bir atkısı vardı. E, şu an onu bulamıyorum. Hah, buldum. Şöyle bir atkısı var. Çok tatlı. Gerçekten çok tatlı. Evet, bu arada e, şu ikisini ve galiba şunu, bu üçünü e, yurt dışına dayım getirdi. on sekizli böyle tek tek çıkan var ya kutu, sürpriz kutu. Onlar da dayım getirdi. İşte onlar Türkiye'ye gelmedi aslında. Neyse, sonra burada çok tatlış bir ayıcık var. Yani panda, çok tatlı. Ve bunun e, eşi de var. Yani aynısından siyahı da var. Şöyle çok tatlılar hepsi. Siyahını şuradan bulabilirsem şimdi onu göstereceğim. Heh, burada. Böyle siyahı da çok tatlı. Biraz sıkışır mısınız? Bekleyin, sıkışın şuraya. Şimdi buna arkadaşım koyun diyordu. Bunun pembesi de var ama bulamadım. Böyle çok tatlı kokoş bir köpek.
Şimdi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şu an yedi tane var. Böyle bir su aygırı. Bu sekizinci. yüz yirmi tane var diye sallıyorum. Aslında yüz yirmi tane yok. Neyse bu dokuzuncu böyle bir, ne bunun adı? Gergedan mı? Böyle bir şey işte. bir, iki şuraya koyuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Oy. dokuz. Bunun morunu. Bu onuncu. Böyle bir su aygırı daha. Oy. Onuncu. Bu on birinci. Bunu hiç sevmiyorum. En sevmediğim bu. Böyle bir karınca yiyen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Sonra böyle bir pelikan mı ne bunun adı? Böyle bir şey kuş. on iki. Bu susamuru galiba. on üç. Bu bir prenses köpekçik. on dört. Çok incelenecek bir şey yok aslında minişlere. Şu G yedi minişlerden başlıyorum farkındaysanız. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Bu on beşinci böyle bir şey. Ne olduğunu bilmiyorum. Bu on yedinci yine o anlamadığım şeyden galiba. on yedinci galiba ama. Bir sayayım tekrar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on yedinci aksotaltıl. on sekizinci pembe aksotaltıl. on dokuzuncu böyle bir kuş. yirminci eşek. yirmi birinci zürafa. yirmi ikinci çok tatlı bir kedi. Bir dakika. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. yirmi üçüncü çok tatlı bir tırtıl.
yirmi dördüncü bir köpüş. yirmi beşinci de bir köpüş. yirmi altıncı bir adını unuttum, boğa. yirmi yedinci puding gibi bir köpek. yirmi sekizinci bir kaplan gibi bir şey. yirmi dokuzuncu leopar galiba. otuzuncu bir keçi. otuz birinci bir neko. Japon kedisi. otuz ikinci bir tavuk. otuz üçüncü bir at. Hızlıca geçmeye çalışıyorum. Kaçıncıydı bu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç. otuz dördüncü böyle çok tatlış bir kuş. Şuradan tutuyorum, çok tatlı bir kuş. otuz, aa bu değil pardon. Heh. otuz beşinci böyle bir köpüş. otuz altıncı maymun. otuz yedinci bir maymun daha. otuz sekizinci bu kalemun. Başka otuz sekiz mi dedik? otuz dokuzuncu olduğunu düşündüğüm bir kedi. Yedi kaldı mı acaba? Neyse sayalım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz, otuz üç, otuz altı, otuz dokuz oluyor herhalde. <laughs> Neyse. otuz dokuz. kırkıncı çok tatlı bir kedi. kırk bir Mocha'nın türünde bir kedi. kırk iki böyle bir köpek. İlk kedi, ilk minişim. kırk iki ikinci ilk minişim. Şimdi köpek.
Ne yapıyorsun? Defne, gider misin? Sayalım önce. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz, otuz üç, otuz altı, ay, ay, otuz dokuz, kırk iki, kırk bir, ay kırk üç, kırk dört bir kuğu, kırk beş bir kedi, kırk altı bir kaplumbağa, kırk yedi çok tatlı bir kedi, kırk sekiz kaplumbağa. Nereye git? kırk dokuz tavşan, oy. elli kedi. Büyük kalmadı mı? elli sekiz sanırım bir kedi daha. elli dokuz. Ne olduğunu bilmiyorum ama rakun galiba. Oy. altmış. altmış bir. altmış iki. altmış üç. Ay. altmış dört. altmış beş. altmış altı. altmış yedi. altmış sekiz. altmış dokuz. yetmiş. yetmiş bir. yetmiş iki. yetmiş üç. yetmiş dört. yetmiş beş. yetmiş altı. yetmiş yedi. yetmiş sekiz. yetmiş dokuz. seksen. seksen bir. seksen iki. seksen üç. seksen dört. seksen altı. Ay seksen beş. seksen altı. seksen yedi.
seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki ve doksan üç, doksan üç. Yani gerçekten şunlar tutuyorum <laughs> telefonda. doksan altı tane miniş. Ödevlerim. Ödevlerim ortaya giriş şekli. Hepsini şunları çekelim artık. Şimdi doksan altı mıydı? doksan yedi miydi? Beynim, beynim karıştı. Artık hiçbir şey almıyor. Neyse şimdi şunları koyalım. Bu arada G yedi minişler harika. Ay, gidip yenilerini alasım geldi. Şu an hala bende olmayan bir sürü miniş var. G yedilerden tabii. O G yedi serisini tamamlamayacağım ama çok güzelleri var. Evet, şimdi eşyalardan devam ediyoruz. Böyle bir dürbün var. Aynısı bir tane daha var hatta. Şunu yanıma alayım. Şöyle. Aynısından bir tane daha var. Şunları kenara koyalım. Şimdi kovalara geldiğinizde geldiğimizde bir, iki, üç. Böyle bir sürü kova geldi. Nedenini hiçbir şekilde bilmiyorum. Özellikle şunlar. Yani hani onlar farklı renk ama hem bunlar aynı renk hem de böyle içecek. Üç tane aynı. Yani aynılardan devam edelim. Böyle limonata var. Bundan devam. Heh, şunlardan da çok var. Bunlar bayağı fazla yani. Neden bu kadar çıktığını bilmiyorum. Şimdi göstereceğim de alamıyorum. Almaya uğraşarak. Ah, alamadım. Heh, tamam. Üç tane böyle bambu. Neyse devam. Burada daha aynı yok galiba. Şöyle bir ateş yakma şeyi. Bir atkı.
Bir suluk. Bir muz. Şöyle mi? Böyle bir muz. Gemi. Kedi maması yeri. Bu çanta. Şöyle ata şöyle takılan çantalardan. Böyle bu aslında Barbie'nin. <laughs> Şöyle büyüyen suluk. Şöyle elmalar. Tekrar bir muz. Aa, bunu bilmiyorum. İki tane muz. Şuraya bu arada yeni şey koyacağım. Burada peçetelik vardı. Bitti o peçete. Neyse, kemik. Sonra farklı ama bir tane daha kemik. Kurabiye kemik galiba bu. Havuç. Tavşandan çıktı. Sonra bu ince tarak. Sonra ölü balık. Sonra canlı balık. Bunlar küçükler olarak ayırdığım grup. Şimdi büyükler olarak ayırdığım grup. Taç. Kupa. <coughs> Samandan bir tane daha var. Bunu bilirsem bekleyin. Böyle samancıklar. Sonra iki tane sörf tahtası. Sonra iki tane şunlar. Oo. Burada aynı işte iki tane aldığımı falan zannetmeyin. Farklı işlerden aynı eşyalar çıkabiliyor. Dalgıç maskesi. Pusula. Hoparlör. Sushi tabağı. Ve aha! Aa, dördüncü bir. İnanamıyorum. Neyse, bunu yerleştirip gel gelelim. Evet. Şimdi şurada Roblox kartları. Bunlar evde. E, bu stüdyo burası. Evde bunlardan. Stüdyo değil bu arada. Çalışma evi gibi bir şey işte. Annemin çalıştığı. Annem burada çalışıyor. Ben de burada çalışma masam var işte. Neyse. Burada diğer evimizde bunlardan beş yüz tane var. Bunlardan birkaç tanesini getirdim buraya. Böyle çok güzel bunlar. Bunları para olarak kullanıyorum. O yüzden getirdim. Zaten çok gerek yok.
Sonra Ailişko'nun verdiği stickerlar. Yarısını kullanmış olamam. Nasıl o kadar çabuk bitmiş? Neyse, şimdi bunlardan birinde bende olanlar, birinde bende olmayanlar var. Bakayım. Heh, bu bende olanlar, bu bende olmayanlar. Şunu şu tarafa koyalım. İlk önce şu kartlara bakacağız. Kartlara bakalım. Şimdi ilk önce şu balık, şu gergedan, panda, köpek balığı, kedi, köpek, aksataltı, panda, karınca yiyen, at, maymun, köpüş, tırtıl, köpek, köpüş, boğa, kap, leopar, kuş, bukalemun, tavşan, su aygırı, susamuru. Evet. Şimdi ilk önce bende olmayanlara bakalım. Şöyle bir dakika. Bunu şöyle yapacağım. <laughs> Yüzüm görünmesin. Şöyle. Şöyle ki şurada bende olmayan şu var. Ve bunu çok istiyorum. Ondan sonra burada. Sonra burada bende olmayanları böyle işaretlemi görüyorsunuz. Buradan böyle aşırı istediğim bir şey yok. Bir tek şunu istiyorum, o kadar fazla o kadar. Burada görüyorsunuz ki şu dışında, şu dışında hiçbir bende yok. Ve şu elinde elma olan kunduz gibi şey çok istiyorum. Şu köpeği çok istiyorum. O balinayı ve o kuşu. Yani he, amcanız hepsini çok istiyorum. Hepsi çok güzel ve bende olmayan kalıp tabii kuş. Bende olmayan kalıp tabii balık. Bende olmayan kalıp tabii köpek. Ve bu hayvanlar bende hiç yok. Arka tarafa geçelim. Burada anlayacağınız hiçbiri bende yok. Ve hepsini çok istiyorum. Özellikle şu ve şu.
Sonra buraya geliyoruz. Burada bir tek şu bende yok. Bir de şu bende yok. Bunları alacağım zaten, rahat olun. Ondan sonra buraya geldiğimizde burada görüyorsunuz şu dışında hiçbir bende yok. Ve hepsini alacağım. Rahat olun diyemiyorum. Çünkü bir tek şunu alacağım. Görüyorsunuz, şunu alacağım. Bir de şunu almayı düşünüyorum. Çünkü o kadar param var yani, anlayın birazcık ama burada tek şu bende yok ve hiç o kadar fazla istemiyorum onu. Ay, yüzüm görünecek şimdi. Burada hepsi bende var. Ondan sonra burada da hepsi bende var. Evet. Böyle. Şimdi şuraya geçiyorum. Burada bende o olanlar. Şöyle. Bu arada bu iş benim değil, şu an öylesine giyiyorum. Fenerbahçeli olmam. Umarım abonelikten çıkmanız ihtiyacı olmaz. Yani diğer takımları da seviyorum, merak etmeyin. Burada bu ikisinin de hepsi bende var. Sonra burada şu yok demiştik. Bunlar var. Ay, yüzüm göründü galiba. İyi. Neyse işte az önce bende olmayanları gösterince zaten olanları da anladınız. O yüzden şimdi şunları geri koyalım. İlk önce kartları koyalım. Kartları koydum. Şimdi şu bunları koyuyorum. Evet. Oy. Pardon. <laughs> Videomuz bu kadardı. Aa, neyse. Bu arada bunu, bunu e, kesinlikle kesinlikle reklam yapmıyorum size. Bunu tamamen öneriyorum. Bay bay.